Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pizza yapıyoruz. Şimdi hamurun altına koyduk. Zeytin falan koyacağız şimdi. Evet kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şunları şuradan çekelim. Çekelim. Çekelim.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar salçayı sürüyoruz. Kardeşim de biber koyuyor. Emin Yusuf. Ama koyulmaması lazım. <laughs> Emin Yusuf bak şimdi koyma. Al biberi. Heh.
Anne. Ben yapayım.
Hmm.
Şuradan şöyle sosunu dökelim. Bak biber koymuşsun buraya.
Sür sür sür.
Biber koymuşsun. Koyulmayacak oraya biber.
Ben de koyayım.
Değil mi Yusuf? Bana ver.
Heh. Aferin salçayı alayım Yusuf. Sür. Bir. Şimdi sucuklar da. Düdü.
Buraya doğru böyle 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 yapıyor.
Aferin sür sür salçayı. Bak şuralarını da sür. Hmm. Emir Yusuf nasıl salça sürülür göster bakalım.
Bak buraya sür bakalım.
Nasıl salça sürülürmüş göster.
Buraya sür. Oo çok güzel sürüyormuşuz.
Arkadaşlar Emir Yusuf sürüyor. Şimdi
Sucuk koyalım.
bir.
İki.
Sen salça sürüyordun ya.
Nereden çıktı şimdi sucuk? Sen salça sürüyordun anne.
Şey var mı?
Al.
Koy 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 koy.
Bunu da ben koyayım.
Oo. Evet şimdi başka malzemeleri getirelim. Emir Yusuf merhaba de. Merhaba. Evet arkadaşlar şimdi kaşarları koyuyoruz. Ev yapımı pizza. Aa, çok güzel. Evet çok güzel oldu. Evet arkadaşlar şimdi biberler, domatesler. Hop. Bundan. Zeytinler.
Zeytinleri de koyalım.
Sen de zeytin koy gel.
Gel sen de zeytin koy.
Domates koy tamam domates koy.
Domates de koy. Ha düz.
Şundan bundan azıcık. Yusuf çık. Çok koydun ondan. <gasps> Oh my god çok fazla koydun.
Niye o kadar koydun? Evet arkadaşlar az daha zeytin kaldı. Onları da koyalım.
Şuraya koyalım. Şunları da koyalım.
Evet arkadaşlar bunun pişirme aşaması kaldı.
Evet.
Evet arkadaşlar pizzamız pişti görüyorsunuz. Şuna bakın kaşarlarına. Çok güzel. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.